Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli inceleme buyurmanızda hiçbir sakınca görmediğim bir videoyla daha karşınızdayım. Peki bu videoda ne olacak? Bu videoda Le Cane Remix üzerine konuşacağım. Yani Murda ve Summer Cem işin içine dahil oldu. Ben Murda'yı açıkçası bayağı merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben Murda'yı seviyorum arkadaşlar. Murda bence Türkçe Rap'te kendine özgü bir isim. Murda gibi söz yazan, Murda gibi bir tavır gösteren başka rapçi yok bence. Öyle orijinal bir isim kendisi. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim ama öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve yanınızda arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Desteğiniz önemli. Bakalım şarkı nasıl olmuş? Acayip merak ediyorum.
Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane. Sardım yaptım bir tane, şimdi keyfim şahane. Sizde çoktur bahane, o yüzden soktum bir tane. Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane.
Yani bir de şu var mesela, semt rap'i yapan isimleri dinleyince, özellikle Uzi, Muti vesaire vesaire tipleri dinleyince hemen abi bırak şu boş adamları falan filan muhabbeti yapıyorlar yorumda. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, benim en sevdiğim rapçiler Agabi, Ezel, Ağaç Kakan gibi isimler diye benim bu tip şeyleri sevmeyeceğim anlamına gelmez bu. Benim onlarda aradığım şey ya da onlarda gördüğüm şey başka, bunlarda gördüğüm şey başka. Ben bu isimlerin de yaptığı şarkılarda eğleniyorum açıkçası. Hani hepsinin değil, hani Muti, Uzi, Murda bence zaten çok eğlenceli isimler. O yüzden ben bu ayrımı yaparak bakıyorum şarkılara, anladınız mı? Yani onlar boş, bunları dinleme, şöyle yap, böyle yap muhabbeti değil de daha farklı yani bir muhabbet var. Yani Critical dinlemek başka, burada Murda Summer Cem dinlemek başka, Uzi dinlemek başka yani. Hepsini farklı değerlendiriyorum velhasıl. Devam.
Yok heyecan cane, bizde var heyecan cane. Şirin evler bacılar esenler oldun hastane. Senin çizik kestane, bizde yanar meşale. Yavrum nedir mesele, para komidin üstünde. Gelsin sökerek çıkarak dağ taş çok atak no panik. Gerçek yarış no Dominik. Daralan çok atik bir balans İstanbul trafik babalar. Bas damara Sainz Adana doksan beş amına sıfır bir Katar'a depresyon fatala. Dost satara çatara patara. Çat çat. Le cane cane, le cane cane. Ay, le cane cane, le cane cane.
Var orada Science demiş. Sinse Science demiş. Tabii çok önemli değil ama evet, Muti bence bu şarkıda en kıyak isimlerden biri. Yani özellikle o girişte gerçekten kopartıyor. Yani sizin bu şarkıda en sevdiğiniz, en tuttuğunuz isimler kim? Hani ben Murda'yı çok bekliyorum açıkçası. Muhtemelen Murda olacak diye bakıyorum ama emin de değilim yani kimin ne yaptığını göreceğiz. Çok da böyle net konuşmak istemiyorum. Sizin en tuttuğunuz isim hangisi yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Ay, Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Le cane, trap house olmuş kerane, yeah, yeah. Ecane, can alır bu mahalle, yeah, yeah. Sarcane, ooh, fuck me in a Rolls Royce hayalet. Pull up, skrrr. Wow, belde emanet, yeah. Wow, Levent yükseldi biz düştük, ruhumuz güçlü. Edemez sansür benim o RTÜK. I'm in the fields dalarım like Rüştü. Yeah, iki bad bitch eder üçlü. Kankam kafeste kafayı üşüttü. Girdim savaşlara çıktım pürüzsüz, wow. Yeah, yeah. Pürüzsüz. Para peşinde gece gündüz. Desteği diz diz önüme düz düz. Bad bitch man hemen yapıyor üstsüz. Glory boy her yanım üç yüz. Karşımda kaldınız güçsüz. Elmasa turkuaz olamam yüzsüz.
Çok iyi olmuş bence. Yani Murda'yı beklemiyordum açıkçası. Şaşırdım ama dediğim gibi kıyak olmuş. Yine kendine has tarzını öttürmüş reis ve kendi şarkılarına da gönderme yapmış. Zaten anlamışsınızdır onu. Ama zaten yani kendi şarkılarına gönderme yapmasa da kıyak bir şey olacağı belliydi. Ben bayağı sevdim arkadaşlar. Murda yine konuşturmuş. Devam.
Le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Balon patlasın ses ver. Mahallemde konserler. Sokaklarda big business, dikkat uyanabilir komiserler. Ne günler gördük le cane. Sokak yaptı bizi efsane. Polisten kaçan çocuklar. Şimdi altımda Ferrari. Silahlı bıçaklı kavgalar. Milyon getiriyor bak parçalar. on beş dönümlük arsalar. Sana dert olsun bana karnaval. Piyasada paraları kim toplar? Kafanızı kırabilen hiç çok var. Sahte suratlar, silikonlar. Telaş yapma bizi bilir onlar.
Çok iyi. Bence Summer Cem de kıyak olmuş. Yani bu iki ismin de ben diğer isimlere ayak uyduracağını düşünmüştüm. Neden? Hani doğrudan böyle semt çocuğu olmasalar da onların da yaşadığı şeyler var arkadaşlar. Onların da kendi hikayeleri var. Dolayısıyla bir şekilde bu isimlerin yaşadıklarıyla benzer şeyler yaşayabileceğini ya da özdeşleşebileceğini düşünmüştüm zaten. Kıyak olmuş bence. Çok söylenecek bir şey yok. Summer Cem'in de bu kadar uyacağını düşünmemiştim ben. Hani biraz daha böyle diğer isimlerin gerisinde kalır mı acaba diye düşünüyordum ama öyle olmamış bence. Gayet kıyak olmuş. Yani çok söylenecek bir şey yok. Zaten trend videolar listesinde otuz dokuz numarada. Demek ki sevilmiş yani.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Le cane, le cane, sorun yok her şey yolunda. Le cane, le cane, param hep olmak zorunda. Le cane, cane, ellerim yakanda. İntikam kanımda, kalmayacak yanında. İdolüm yok sorunumda, sevenim çok uyuz olanımda. Yaptım her şeyi tam ayarında, göremezsin sahte yanımda. Kahpeni çekti bir denk gelelim, yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim. Bana bırak dedim daha ne diyeyim, İzle gör bebek sahnedeyim. Param hep zulamda, Bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planlar döndü maşallah. Hiç çamur kalmadı paçamda. Stil otuz dört yok palavra. Aradığın her şey çavo babanda. Yeah.
Le cane cane le
Kıyak Uzi de bayağı öttürmüş ya. Yani tekrardan dinlemiş olduk böylece şarkıyı. Ben gayet sevdim iki ismi de. Çok çok merak ediyordum ben Murda'yı işin açığı.
Cane cane ay le cane cane le cane cane ay le cane cane le cane cane ay le cane cane le cane cane ay.
Kafamın işleri havada, hatunun gözleri parada. Sanırım bakınca o bana görüyor parlak bir araba. Tanısan ıslak bir hamburger gibi gözükmek istemezsin ki bana. Sen bir eşkıyasın diyen öğretmenim maalesef işlerim yolunda.
Açlık zormuş değil mi babo? Doymamak daha da beter. Gelirken koşarak geldin, o yüzden deme bana giderken geber. Yüreğim tam bir poligon bak, mermiler içinde gezer. Kükredim her bir koridorda, susmak beni deli eder.
Le cano cano, cane cano, ayıptır. Sadece ailem, gerisi zaten kayıptır. Fazla düşünme, bu durum seni sır.
Evet, Kritikal'in de bayağı böyle kendine has bir havası var arkadaşlar. Yani Kritikal öyle çok da hafife alınacak bir isim değil yani. Nedense Kritikal'i hafife alıyor insanlar. Anlamıyorum. Bence daha da bomba bir şekilde gelecek Kritikal'de. Çok söyleyecek bir şey yok.
Le cane le cane cane ay le cane cane le cane cane ay le cane cane le cane cane ay.
Canne canne canne, işte meydane. Koştur gayrimeşru, illegal bir mahalle. Bizde taşak dizde, dersin eva marre. Gerekirse yatar, onlar mapushane. Her gün aynı yol aynı sahne, koştur durmadan yok bahane. Bizden hızlısı kendini kovalasın artık, sikimde değil bu alem. Mahalle stres her gün kavga, derdim bitmez dersin mafya. Döksün kurşun değil makina, heyecan abi el favela. Kimmiş baba izle, Taha tektir bizde. Çavo terstir size, Cello şute dede. Mahalle bura bebe, yoluna bak hadi.
Evet, kıyak. Heyecanın da burada bizden hızlısı kendini kovalasın değil bu alem lafını ben seviyorum arkadaşlar. Çünkü artık herkesin kendini gösterme yarışı içerisinde olduğu bir çağda gayet kıyak bir laf bence bu. Bir şeyleri benden hızlı yapıyorsan, benden iyi yapıyorsan git kendi başını ye diyor. Heyecanda kimseyle uğraşamam. Gayet kıyak yani. Aynen öyle. Evet, videoyu daha fazla uzatmanın bir alemi yok. Sonra telif yeme riskimiz de artıyor biliyorsunuz. Benim şarkı hakkındaki görüşüm bu. Ben Murda'yı da Summer Cem'i de bayağı tuttum. Hatta hemen şimdi bir daha dinleyeceğim Murda'nın kısmını. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.